İçinden ne çıkar bilmiyorum. Hello. Yani ev gerçekten dökülüyor. Yerler çok kötü, yamuk yılık. En çirkin bölgesine geçelim. Burası böyle çok acayip bir yer. Burada bu var. Yani çok ilginç. Bütün evin çatısı değişecek. Bayağı bir işimiz var burada. Mahallemiz harika bir mahalle. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlere çok çirkin bir ev daha göstereceğim. Genelde size çirkin evler gösteriyorum. Sonra güzelleştirince tekrardan gösteriyorum. İşimiz bu. Orlando'nun downtown'una yakın bir bölgedeyiz. yüz elli beş metrekare civarı bir evimiz var. İçeride dört oda, iki banyo var. Biraz eklemişler, yamuk yılık yerleri var evin. İç açıcı değil. Size onu göstereceğim. O zaman içeri girelim. Let's go. Evet. Girişimiz böyle. Burada tabii ki bir takım değişiklikler yapacağız. Şu pembe tezgahımıza doğru gidelim. Tam böyle Barbie pink countertop'ımız var burada. Burayı açmayı düşünüyoruz. Çok eski kabinetler falan bayağı kötü durumda. Girer girmez biraz böyle bir içi ferahlasın insanın. Yoksa çok dar içerisi. Şuradaki dolabı falan, erzak dolabı var. Onu büyütüp böyle güzel bir hale getirmeyi düşünüyoruz. Böyle mükemmel bir avizemiz de var. Önce küçük odaları göstereyim size. Şu tarafa doğru gidelim. Bu arada kameranın arkasında Heather var. Onu da size birazdan tanıştıracağım. Şöyle bir odamız var. Yani ev gerçekten dökülüyor. Tabii bir iki artı yanı da var. Burada da bir tane yer. Yerlerin hepsi farklı. Böyle abuk subuk. Eski sahibi kendisi yapmaya çalışmış. Burada bir oda daha var. Ee, bu odanın içinde klima buraya denk gelmiş. Bayağı bir şey değiştirmişler. Burada bir dolap yok normalde ama burayı da dördüncü oda olarak söyleyeceğiz. Burayı açabiliriz. Şurada gereksiz bir gereksiz bir dolap var. Şurayı genişletmek için açabiliriz diye düşündük buradan. Böyle geçince güzel olur. Burada ilk defa gördüğümüz bir ısıtıcı var. Duvar ısıtıcısı. Çok ilginç. Daha önce hiçbir evde görmedik. Yatak odası. Burayı da sonradan eklemişler. Burası evin daha böyle bahçesi gibiymiş. Burası büyük. Evet, normalde bu eve göre büyük bir yatak odası. Yerler çok kötü. Yamuk yılık. Bunların hepsi düzeltilecek. Burası da sonradan eklenen banyo.
Burası da master bathroom. Bu gidiyor. Buraya normal e, walk-in shower dediğimiz, yürüyerek girdiğimiz bir hale burayı getireceğiz. Bunlar gidecek. Bunların hepsi yenilenecek. Burası da böyle. Şimdi diğer tarafa geçelim. Evin en çirkin bölgesine geçelim. Şimdi burası böyle çok acayip bir yer. Garajmış, kapatmışlar. Sonradan ekleme yapmışlar. Şömine koymuşlar. A- acayip acayip bir şekilde böyle güzel perdelerimiz var. Türk bayrağı, kırmızı beyaz. Burada bu var. Yani çok ilginç. Burası gidecek. Burayı düzelteceğiz. Yerlerin hepsi aynı diğer evlerde kullandığımız malzemeden olacak. E, evin çatısı sıkıntılı. Böyle bir burada eğim var. Bunları düzeltmeye çalışacağız. Bütün evin çatısı değişecek. Bayağı bir işimiz var burada. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı alırız. Bahçemiz var. Backyard. Oradan gösterelim. Mahallemiz harika bir mahalle. Bahçemiz yeterince büyük. Burada böyle eski bir e, storage dediğimiz bir shed tarzı bir yer var. İçinden ne çıkar bilmiyorum. Hello. <laughs> Yok. Burada tabii çoğu şey kurallara uygun yapılmamış. Borular geçmeyecek yerden geçiyor. Mesela A C altında beton olması lazım. Öyle üniteyi direkt koymuşlar. Konmuyor normalde. Bayağı bir işimiz var burada. Muhtemelen bir buçuk ayı bulur bunu bitirmemiz. Daha yeni aldık geçen hafta. Evimiz bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ee, yorumlara yazarsınız. Bugün bir tane daha bitmiş evimiz var. Onu göstermeye çalışacağım size öğleden sonra. Sizi Heather'la tanıştıracağım. Heather, let's switch spots. Heather kendisi bizim de diğer bu franchise'ın olduğu arkadaşların evlerini listeliyor kendisi. Bizim bu konulara tamamen hakim. Flipçiler için neler yapılması gerekiyorsa o şekilde yapıyor. Bize de bundan sonra yardımcı olacak. Kendisi hem design olarak bize yardımcı olacak, hem evi döşemede yardımcı olacak, hem de satışında yardımcı olacak. O zaman bir sonraki eve gösteriyorum. Hadi orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi gidelim. Evet, şimdi diğer eve gelebildim. Burası da Lake Mary tarafında. Yukarıda bir ev. Buranın bir önceki sahibi Çinliydi. Çin'den öğrenci getirip burada kalıyorlarmış. Yani burayı yurt gibi, dershane gibi kullanıyorlarmış. Ondan böyle fazla oda var. Zaten aldığımızda her kapıda şey vardı, kilit falan vardı, şifreliydi. Oda oda ayrıydı. Onun için karşıya da ekstra bir Banyo, tuvalet yapmışlar. Biliyorsunuz hani Airbnb tarzı ya da öyle yurt tarzı oldu mu ne kadar çok kişi yatarsa o kadar iyi. Burası dört oda, iki banyo, yüz doksan metrekare bir ev. Burada yemek masamız, gördüğünüz gibi havuzlu bir ev. Oraya da çıkacağız. Master bedroom'a geçelim. Burası da diğer banyomuz. Diğer videolardan bildiğiniz çakma televizyonumuz. Burada diğer banyomuz. Burayı da diğerine yakın yaptık. Evet, burada üç tane oda var. Şimdi bir de sürpriz var. Şuraya götüreyim sizi. Burada da dolaplar var ekstra. Yani evde çok fazla dolap var. O güzel olmuş. Burası yine böyle game room konsepti döşendi. Bahçemiz harika. Size bahçemizi gösterelim. Burada garaj. Bunu da böyle boyadık. Vallahi çok güzel bir ev ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bahçemiz çok güzel. Havuzun e, rengine e, aldanmayın. Bugün geldi temizlikçiler. Havuz yarın maviye dönüyor. Burada ekstradan böyle bir yerimiz var. Burada banyo. Burada da dolap. Bir tane çirkin ev, bir tane güzel ev göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada ev hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? Genelde aynı malzemeleri kullanıyoruz aşağı yukarı. Standardımız var artık, oturdu renklerimiz, malzemelerimiz biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.